Evet çocuklar, bugün sizinle akciğer deneyi yapacağız. Şöyle bir tane akciğer resmi gerekiyor. Bunu kendiniz de çizebilirsiniz. Bu kadar benzemek zorunda değil. İki tane pipetimiz var. Bir tane ağız resmimiz, bir tane de burun resmimiz var. İki tane böyle poşetimiz var. Bir tane de yapıştırmak için bandımız var. Şimdi önce poşetlerimizi pipetin içerisine geçireceğiz. Şu şekilde. Daha sonra ağzını sıkıca bantla kapatacağız. Bantla hava almayacak şekilde kapatıyoruz ki poşetimizden hava çıkmasın. Aynı işlemi diğer pipet için de yapacağız. Daha sonra bu iki pipetimizi birbirine bantla yapıştıracağız. Sonra akciğerlerimizi poşetlere yapıştıracağız ki arka arkasında durabilsin. Daha büyük bir bant da kullanabilirsiniz. Para bandı ya da koli bandı. Akciğerlerimizi poşete yapıştırıyoruz durabilmeleri için. Daha sonra ağız ve burnu buraya yapıştıracağız. Evet çocuklar, akciğerimizi böyle oluşturmuş olduk. Şimdi deneyimizi uygulayacağız. Çocuklar, gördüğünüz gibi biz akciğerlerimiz sayesinde nefes alıp verebiliyoruz. Burnumuzdan aldığımız, ağzımızdan aldığımız hava akciğerlerimize gidiyor. Akciğerlerimizi buradaki gibi sönüyor, şişiyor, sönüyor, şişiyor ve biz bu sayede nefes alabiliyoruz. Akciğerlerimiz sayesinde nefes alıp veriyoruz.